En son bu kadar gelişmiştik. O benim yorum, o bu önceki videonun o yorumlardan iyi oyunlar diyen kişi kim? İsmine bakmadım. Buraya saldıracağım. Lan burası saldırmalık yer değilmiş. Aslında hiç event basmadan yapılabilir. Benim amacım her şeyi maxlamak. Hele ki şu ikisi var ya, o ikisini maxlamak. Evet, basmaya gerek yok deyip basmıyorlar. Buraya gitti. Bayrak lazım. Ha, burada 30 kişi var. Aslında bak ben bunu maxladım. Şeyi de maxladım. Okçuların ok atmalarını hayvan içi maxladığım için ben bir video dışında karşılayayım, şu üçünü bir maxlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şu üçünü maxladım. Şimdi geri geldi. Ben bir sefer buradaki baktığım zaman en az hasar vuranlar gözüküyor. Ama ben buradakileri hiç hasar vurmadığı için çıkarmıştım ya. Burada çok işime yarıyor. Ben şimdi buradakileri arttırmanın yolunu bu haritadaki şuradaki paralar bunlar. Öyle. Ben normal maça girdim ya.
Doğru mu? O ikisi en fazla vuran. Bakın. Okçular mı en fazla vuran? Birinci okçu, ikinci. Üçüncü şuradaki olan. Şimdi şurayı fethedelim bir. Yine kaybettim. Ben birazcık kasılıp geliyorum. Size şu an yaptım. En iyi kompu gösteriyorum. Buradan bunu maxladım. %50 ataklı buradan okçuları. Buradan da %30 daha fazla damage. Buradan da bunları sürekli basıyorum. Bak, başlangıçta sizinkiler böyle olacak. Şu altta kalan ikisi gibi. Sonra bunları evrimleşecek. Sonra altın elmas derken bayağı gelişecek. Sonra da buradan böyle birazcık yaptım. Bunu da açamadım. Sonra buradan bir iki yer daha fethettim. Bunlar zaten max dedi şu üçü. Evet, yine bir yer fethedebiliriz artık. Bakayım şimdi bak. Okçuları kullandım ya. Yok ya, yine fethedemedim. Oldum, fethedip geliyorum. Evet arkadaşlar. Ben mal gibi yarım saattir şurayı fethetmeye çalışıyorum. Şurası 130 gücünde. Ama burası 100 gücündeymiş. Burayı fethettim. Sonra şura. Sonra ve onun gibi birkaç yeri daha paramparça ettim. Sonra buradan çıkıyoruz. Böyle bir şey yok. Ben hiç anlamadım. Bu da göstermiyor. Sonra burayı birazcık güçlendirdim. Sonra okçuları birazcık geliştirdim. Bunu yaptım. Zaten biliyorsunuz. Şurası klasik zaten. Biraz daha gelişeceğim. Artık buradaki birkaç yeri bayağı ele geçirip böyle başlayacağım. Ben şimdi şu iki yeri aldım ama şurayı hiç fethetmedim ya. Bunu fethedeceğim artık. Ben meğersem şu ikisini takmadığım için sürekli kaybediyormuşum. Bayağı güçlendiriyor. Şimdi oyunu çözdüm. Bu hazine değil. Hazinedeki bunları böyle takıyorsun.
Suç şöyle basıyorsun. Buraya bir ekip vardı, bastım. Meğersem buymuş. Bunu işledim direktman. Şimdi işledim. Yine burası açılmıyor. Sonra buradaki insancık sayısını arttırdım. Sonra bu haritayı biraz bir temizledim. Şu kılıçlı yerleri. Şimdi burayı fethedebilecek mi? Bayağı güçlü şeyler geldi. Bu bana göre. Hadi. Kaybettik yine ya. Ama oğlum yeter lan. 1800 canım var. Kalkanda %80'lik bir defansım var. 200'e tamamlayacağım. En aşağıdaki okçu hasarını alacağım. Şu ikisi, bir de şunları arttırırsam. Ama şimdi soru şu. Ben şimdi nasıl elde edeceğim? Bir bakınıp geleceğim. Ben şimdi şuradaki şu şeyleri gördüm, merak ettim. Bir baktım ki bu ne? 500 bonus damage, 100 damage, bu ise 200 atak speed'i var. Ama ben bunlardan devam edeceğim. En iyisi bu. Sonra açma buradan şöyle bir yol ekledim şöyle diye. Şöyle ev tarafa, ev tarafa, her tarafa elmas. Sonra burası zaten aynı. Elmas nasıl toplayacağım hakkında gram bir fikrim yok. Sonra böyle bir şey geldi. Sonra savaş esnasında şurada şöyle bir şey doluyor ve küçük bir şey geliyor sürekli. Sonra şöyle bir şey eklendi. Zaten Dragon'un bir şey 200 kalkan istiyor. Sonra ben bir denedim. Hayvanice bir saldırıya uğradım. Göstereyim hatta.
Bak. Bu ne? Hani tüm her şeyi denedim. Yani ben bunu kesmem için herhalde bir 3K yakın cambarım olması lazım. Ve burayı açabildim sonunda. Yani ne? Açtım açmasına da. Elmas verip mi savaşacağım? Lan elmas gitti hakikat. Savaş aldım, şimdi ne oldu? Tamam aldım. Hani tamam aldım da elmas gitti ama. Ben elmas biriktirip şunu almayı planlıyordum. Gitti lan. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Ben bu videoyu yayınladıktan sonra oyunu baya baya oynayacağım. Hadi görüşmek üzere, hoşçakalın, bay bay.